Merhaba balık burçları, hoş geldiniz. Ben Ayça. Yine yeni bir falda karşınızdayım. Sizin için çekmiş olduğum bir adet de katina kartı var. Onun için de falınızın sonuna kadar izleyebilirsiniz diyerek hemen kahve fincanınıza geçelim bakalım. Neler var, neler gözüküyor. Evet, tabii ki balık 12. burç. Yani aslında her burçtan bir şey almış. 12. ev genel olarak renkli insanlardır. Yani mesela burada yine baktığımda ona benzer simgeler olduğunu görüyorum. Hayalleri çok severim ve eğer bir balık burcuysanız gerçekten bol bol hayal kurmanızı mesela tavsiye edebilirim. Burada baktığımda size de göstereceğim. İki tane insan var ve mesela bu iki insana baktığımda şöyle çatal boynuzlu olduklarını görüyorum. Adeta bu bir film karesini andırıyor. Yani bir geyik gibi zerafeti gösterir, onu temsil eder. Burada bu zerafet de tabii ki de güzeldir. Yani genel olarak aslında keyfinizin yerinde olacağı bir zaman diyebilirim sevgili balık burçları. Tabii kapatırken şuna niyet ediyorum. Beni izleyen insanların enerjisi aksın telvelere diye niyet ediyorum. Bu da tabii çok kolektif bir enerji olduğu için böyle hepsinden bir şey yansıttığı için onu genel olarak yorumlayabilirim. O yüzden burada ilk olarak baktığımda o zerafetin, zarifliğin hayatınızda bulunacağını söyleyebilirim. Sevgili balık burçları, hayatta bu zaten çok önemlidir. Kibar olmak çok önemlidir. Benim de tabii ki geleceği <laughs> bilmek ya da geleceği aktarmak gibi bir amacım yok. Canı sıkılan izlesin, şöyle biraz iç ferahlasın, aydınlansın, biraz hayata bakış açısı pozitif olsun. Benim genel olarak amacım ve niyetim bu. Burada da ona benzer bir görüntü olduğunu görüyorum. Yani Aslında şimdi garip bir şekilde şöyle bir şey çıkmış. Burada kadın elbiseli ve sanki karşısında bir erkek var. O erkeğe dokunuyor olarak çıkmış. Yani tabii ki kadın daha çok dişiliğin simgesi olduğu için her zaman burada bir şeyler yaratmak bir kadının aslında doğasında olan bir şey. Ama burada karşısındaki erkeğe dokunduğu için onun tarafından böyle bir şey göreceğini, güzel bir şey göreceğini, karşısındaki insanın onun için bir şey yapacağını görüyorum ve öyle düşünüyorum. Sevgili balıklar, sizin için çalışan, çabalayan sevdikleriniz varsa ne mutlu. Hemen buraya geldiğimde, geçtiğimde ise çift taraflı adeta bir mıknatısa benzeyen bir görüntü dikkatimi çekti. Hemen size de göstereyim. Şurası sola, şurası da sağa dönük. Hatta böyle bir iki tane nokta var. Hayatta aslında ne düşünürsek çoğu zaman onu çekeriz biz. Adeta enerji mıknatıs gibi evrene yayıldığı an onu bize getirir. Burada baktığımda mıknatısın hayatınızda şöyle bir etkisi olacağını <laughs> düşünüyorum. Çok yönlü çıkmış. Hani balıklar da denizde yüzer ve yani burada o çift yönlü mıknatıs adeta iki uçlu balık gibi ilerleyen bir şey gösteriyor. Yani burada balıklar nasıl çift yönlü ilerlerse, zıtlıklarda buluşursa hayatınızda ona benzer bir görüntü olduğunu görüyorum. Bazen gerçekten çok zıtlıklarla dolu ve uçlarda yaşayan insanlar da olabilirsiniz ama Yıldız Tilbe'nin de dediği gibi tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım. Yani <laughs> genel olarak bunu karşınızdaki kişilerin de biraz sağlaması gerekir olarak çıkmış. Çünkü balığın iç doğası duygusaldır. Çok mantıklı olmak istediği zaman çok mantıklı da olabilir gerçekten. Biraz alınganlık olabilir. O yüzden böyle kahve falı bakarken acaba alınırlar mı diye de düşünüyorum ama en iyi niyet önemlidir sonuçta hayatta. Burada iyi niyetli olduğum için kendime son derece güveniyorum. Yine ona benzer bir görüntü gördüm mesela. Falınızın böyle bakmaya başladığınızda insanı içine alan bir görüntüsü var. Bu da gayet güzel. Yine başında bir şey taşıyan insan gördüm. Bu başında taşıdığı şey her neyse aslında bir muradı taşımayı da simgeliyor. O da zaten şurada gözüküyor. Onun için de hayatında güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Burası ise gerçekten çok masalsı.
Başında ışıldayan bir taş tutan insan var. Hemen hatta o taş da şöyle artıya benzer bir taş olarak çıkmış. Katina kartında böyle bir görüntü vardır. Selene kartı sizin için gelmedi ama aslında çektiğim kartta hemen o bir sonraki karttı. Bilmiyorum, belki tesadüf değildir. Güzel bir enerji akışı var gerçekten kahve falınızda. Bakayım tabağınızda neler var. Şimdi bunu böyle indirmek istemiyorum. Çünkü neden? Burada mesela birine el veren, dokunan, onu yukarıya doğru kaldırmak isteyen birisi çıkmış. Yamaç var sanki hemen üzerlerinde. O yamaç da şöyle gözüküyor. Bir burada, bir burada olmak üzere. Ve üzerlerine bir su akıyor olarak gözüküyor. Neyse <laughs> indireyim. Yani tabii ki burada bir el veren olmak ya da bu el vereni bulmak anlamları taşır. Üzerinize akan akarsu ferahlığı yansıtır. Umarım her iyi niyetli insan bir gün bu güzelliği yaşar. Hemen gelelim Katina kartına. Zümrüt kartı geldi. Zümrüt kartı da tabii ki parlayan bir kart, güzel bir karttır. Dediğim gibi bir sonraki kartınızda keşke onu seçseydim. Daha çok enerjinin uyduğunu hissettim ama bu da güzel. Hayatınızda güzel günlere kavuşmanızı umuyorum sevgili balık burçları. Ben Ayça, geldiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.